Mübarek dev gibi araba nereye inmiş ya? Tam aslında böyle olmaz lazım. Bunu alçaltalım böyle daha güzel durmaya mı? Şeyleri mi çarpar? Onu şimdi o çingenler getirdi buradan şey aldılar da. Onu taktile şeye. Ya ne ya ne. Şuraya baksana. Vay diz kapağımdan aşağı indi araba ya. Arabaya çıkamaydık. Böyle öyleymiş işte. Yüksekliğe düşmüş.